Hadi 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 Reddit check yapalım. Hadi Reddit check. Konferans. Orospu musun sen? Niye Şampiyonlar Ligi'ndeki Fenerbahçe'yi koymadın? Edit yanlış. Editte hata var. Görüntü koymamış buraya. Daha editin doğru yap öyle gel. Çok karanlık çıkmış. <laughs> Orospular! Batman gelecek Batman. <laughs> Oğlum bir şey söyleyeceğim. Bak en az izlendiğimiz yayınlardan bile. Mesela bugün çok az izleniyor tamam mı? Mesela dün daha fazla kişi. Buradaki insan sayısının iki katı insan var chatte. Hakikaten bu kadar kalabalığız izlerken. Çok garip bir şey değil mi? Siz tek başınıza izliyorsunuz ama aslında mesela bir şeye güldüğünüz zaman bu kadar ses çıkıyor dünyada demek bu. Çok güzel bir şey aslında. Gel buluşalım mı? Oğlum etkinlik yapıyoruz ya. Siz gelin. Ben evinize mi geleyim? Arkadaşlar paket açılışı. Şimdi ee, paket açılışında şöyle bir paket açılışımız var. Sevgili Remzi. Remzi, Pala Remzi. Kendisi bana doğudan, nereden tam olduğunu söylemedi, doğudan bir paket yolladı. Sanırım yurt dışı da olabilir, çok doğu olabilir. Hadi bakalım neler gelmiş bakalım. Irkçılık ne kadar kötü. Bütün ırkçılar ölsün. Anasını sikeyim bütün ırkçıların. Wow, okey. Çok garip. Kıvır kendi kalesine koy.
I can swear.
Bu Anıl değil mi?
I can
Anıl değil mi?
Who are you?
Someone you knew and
<laughs> Çok iyi gol ama ya. Çok güzel. Kaan'cım ellerine sağlık, döktürmüşsün. Aa. Aa. <laughs> Issıza yatırdığınız takdirde oluşacak legal sıkıntılardan maçı sorumlu değildir. Bu ne lan? Aa, pok! Kafayı yiyeceğim. Kafayı yedim, azdım. Niye iki tane var? Biri daha yavaş galiba. Hızlı mı yavaş mı? Bence hızlısı daha iyi. Bu daha iyi. İkincisi daha iyi. Hızlı ya. Bak zaten çok hızlı değil. Bak pıt pıt atıyor. Pıt pıt atıyor. Bunda çok yavaş atıyor. Hızlı hızlı hızlı. Lan! Tamam. Çok iyi. Ellerine sağlık. Litoria. Yarına kadar ekleniyor. Erenflix'te kullanacaksınız. Bu neymiş? Benim biraz tarlam susuz kaldı.
Ha? Çok az abone geldiği için tarlam kurudu biraz.
Oha ne kadar gerçekçi lan.
Biraz sular, sulamak istemez misiniz tarlamı? Ha? Böyle balçık gibi yapış yapış yapmak istemez misiniz tarlamı? Ha?
Aa.
Çok gerçekçi lan A I. Dur gerçek hali ha. Dur gerçek halini de izlet de şey olmasın.
Hele hele taklit yapıp asla kendimizi bozmayalım. Seviyorum sizi Aktanfel.
Arka koltukta sakso. Benimki ben, seninkisi Daihatsu.
Çok iyi olmuş. Çok iyi olmuş. E, gerçeğinden bile daha iyi gibi duruyor yani.
Şimdi hiçbiriniz şey diye hayal edemiyorum ben. Yarın bir gün kız istemeye gitme giderken de hayal edemiyorum ama oldu da gittiniz.
Evet.
Sordu yani oğlumuz ne iş yapıyor? Ne, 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 ne diyeceğim?
<laughs> Bu ne lan? <laughs> Çok iyi olmuş. Ve bir anda Turgut'un dudaklarını öpmüş. Güne bu eserle başlayın. Eğil eğil sokayım gel Mahmud'una. Geldim memelerinden ağzısına. O laleyi ne? Ulan nasıl da anladın yazdın onu? O laleleri ki lalelerden şibam <laughs> istimbabi kubam bavuna. Yandım yandım <laughs> sıpış pış boş. Müthiş bir eser. Müthiş bir eser. Halbuki ne, ne anlama geldi? Çok iyi, çok iyi eser. Çok iyi demişim yine. Dur donumu da yeter artık lan.
Dur! Amına koyayım, donumu da vereceğim, al.
<laughs> Bu daha güzel olmuş. En güzel olmuş. <laughs> Yeter. Geceler haram oldu bak bu aralar. Geceler haram oldu bak bu aralar. Ağzıma aldım açık aralar. Daha unuttum seni de yalamam. İstersen yalama. Ağzıma alamam. Ağzıma alamam. Madem gayim aç götümde sikeyim. Hayır hayır tamam tamam. <laughs> Oh, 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 ağzıma da alıyorum. Oh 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 götüme de sokuyorum falan. İyice delirdim amına koyayım. Çok iyi. Bum bum. Helal bum.
Arka koltukta sakso. Benimki ben, seninkisi Daihatsu.
<laughs> Arka koltukta saksı çok güzel şeyler yapmaya başladı. Çok iyi ya. <laughs> Çok iyi. Artık bu da fazla be. A I ile yapılmış. Ah. Oh, oh. Ya arkadaşlar altı saatlik yayının iki dakikasında böyle şeyler yapıyorum yani saçma sapan. Ne yapayım ya? Ah. Oh, oh. Çok acı. Yapay zeka yani. Ah. Oh. Çok korkunç oğlum artık bu kadarını yapmasınlar ya. Nere? <laughs> Ne
Düşmanlardan korkuyor. Aniden bir şey ekranda olunca <laughs> mimik oynamadan kendine.
Ah be niye öldüm ya? Çok iyi adamdım. Neye ah be oğlum? Burada gördüğünüz görüntülerin hepsi var hala hayatımda ya. Allah Allah. Ah be abi. <laughs> Tüh ya. Abi öldün ya. Nurlu cumalar. Bugün cuma bayram günü, gel ağzıma ver bülbülü. Meleklerin sert düldülü, oradan geldim. Tamam. <laughs> Hayır ya. Hayır ne olur hayır ya. <laughs> Anneme atsam ya bunu cuma günleri. Çok iyi olmuş. Arka koltuktası. Bu ne kadar kafiye. Güzel doğaçlamalarım benim çok iyi bence. İnşallah.
Oh my God, what is that?
Arkadaşlar bir hayalim var. Şuraya macho prezervatifleri Otokoç'un yerine ya da Erenflix. Çok yakışırdı. Neyse. Newpi çok güzel şeyler yapmışsın.
Bir şey söyleyeceğiz de korktuk mu?
<laughs>
Bir şey söyleyeceğiz de korktuk mu? Bir şey söyleyeceğiz.
Niye sabahtan beri kapıyı çalıp kaçıyorsun?
Birisi hepsi. Hayır, hep sizin kapıyı çalıp kaçıyorlar, biz değiliz.
Ama ben sizi bir saattir izliyorum burada.
Çok güzel. Aa, God of War oynamıştık böyle aga be. Allah Ahmet. Ahmet ah ah. <laughs> Haydi haydi tamam yapıyorum. Ha, haydi. Ne oluyor lan? Oh. Ya bir dakika arkadaşlar, şimdi bak yeni izleyen varsa ya da az izleyen varsa ben sürekli böyle sapık Mehmet Ali Erbil'in Twitch versiyonu gibi takılmıyorum. Bunlar dört saatlik yayının içerisinde iki üç an oluyor. Bunlar bunu kesiyor, böyle oluyor.
Kumari pornosu.
Ya lan si- sizi güldüreyim diye yapıyorum böyle şeyleri. Ne yapayım lan, otuz yaşında adamım ben. Siz bak neler yapıyorum güldüreyim diye.
Kumari pornosu, kumarım, kumari, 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 porno, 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 porno.
Kumar ne ya? <laughs> Kumari pornosu neydi? Kumari neydi lan? Filmde vardı galiba. Tamam doğru. <laughs> Anlattığım sapık abi benmişim değil mi? Porno porno. Çok iyi porno. New P pornosu.